Sayın Müdürüm, arz ederim. Katıldığım konferans hayatımın unutulmazları arasında çoktan yerini aldı. Her saniyesi bakış açımı değiştirdi, geliştirdi. Kendimi tanımama olanak sağladı. Aslında sayın müdürlerimizin bizimle bu şekilde bir araya gelmesi basit bir konferans olarak tanımlanamaz. Bunun nedeni ise konferans diye nitelendirdiğimiz etkinlikler ya tanıtım amaçlı ya da bilgi verme amaçlı olur. Fakat ben bu 4 saatlik birliktelikte hem eğlendim, hem öğrendim, hem de ağladım. 4 saatte tüm duyguları yaşadım. Bu birliktelik sıfatların değil, kişiliğin, üniformanın değil, onu giyenin, makam mevkiin değil, insanlığın üstünlüğünü çok daha net görmemi sağladı. Hayatımı iyi bir insan olarak, vicdanı rahat bir insan olarak ve en önemlisi görevini layıkıyla yaparak teşkilata, üniformaya, ailemin emeklerine yakışır bir şahsiyet olarak geçireceğim. Tüm bu düşünce ve fikirlerim sayın müdürlerimiz sayesinde gelişti. Kendimi daima onlara borçlu hissedeceğim. Onların üzerimdeki emeğini hep yansıtacağım. Bu konferans için minnet ve şükranlarımı Sayın Müdürümüz Ahmet Sula ve Sayın Müdürümüz Mehmet Sarıbuğa'ya sunuyorum. Saygılarımla arz ederim.